Selam dostlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Çok uzun bir aradan sonra söz verdiğim gibi sizlerleyim. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videomuza başlayalım. Videolarda bana sıklıkça sorulan bir soru var. Türk futbolu nasıl kurtulur? Birazdan izleyeceğiniz videoda bu sorunun cevaplarından birine ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Haberlerde zaman zaman başarı hikayelerine denk gelmişsinizdir. Son birkaç yıldır sürekli tekrar eden fakat nedense bir türlü gündeme gelmeyen bir haber zinciri dikkatimi çekti. Şırnak'ta evlatlarımız İspanya'da şampiyon oldu. Muşlu çocuklar Avrupa'da bayrağımızı dalgalandırıyor. Hakkari temsilcimizden büyük başarı. Ortada son birkaç yıldır tekrar eden bir başarı var fakat nedense çok az kişi bu konuya değinmiş. Ben de Türk futbolunda yönetime dair bir şeylerin değişmesini isteyen bir dostunuz olarak bu konuyu ele aldım. Futbolda özkaynak ya da altyapı denince aklınıza önce kim gelir diye sorsam büyük bir çoğunluğunuz Altınordu, Bursaspor, Beşiktaş, Trabzonspor ve diğer kulüplerimiz cevabını verirsiniz. Peki hiç UYAFA ismini duydunuz mu? Muhtemelen çok azınız bu futbol akademisi hakkında bilgi sahibi ama üstlendikleri misyonla çok güzel işlere imza atıyorlar. UYAFA kurulduğu 2008 yılından beri Doğu ve Güneydoğu illerimizde genç sporcu yetiştiriyor. UYAFA'nın açılımı Uluslararası Yetenek Avcıları Futbol Akademisi. Mottosu yani sloganı ise çocuklar sonuçlardan önemlidir. Oluşum sloganından da anlaşılacağı üzere çocukları odağına alıyor. Doğu ve Güneydoğu'da 6-12 yaş grubuna yönelik faaliyet gösteriyorlar ve her yıl yurt dışında pek çok başarıya imza atıyorlar. UYAFA henüz genç ama sağlam adımlarla ilerleyen bir akademi. 2008 yılında FIFA'nın desteklediği bir sosyal sorumluluk projesiyle ortaya çıktı. Hatta ilk olarak birlik, beraberlik, kardeşlik için taş atma, gol at, Altın Çocuklar ismiyle yola çıkılmıştı. Projeye göre terörün ve çatışmanın gölgesi altında yaşayan minik kardeşlerimiz futbol oynama imkanı bulacaklar, geleceğe umutla bakacaklar ve sosyalleşebileceklerdi. Başkan Özcan Şimşek önderliğinde Anadolu Spor Akademisi ismiyle Doğu ve Güneydoğu illerinde faaliyetine başlayan bu proje önce Ağrı'da faaliyet göstermeye başladı. 2009 yılında Ağrı Valisi Mehmet Çetin'in desteğiyle genç sporcular İsviçre'de düzenlenen Swiss Masters isimli turnuvada U11 kategorisinde Porto, Dortmund ve Bayern Münih gibi kulüplerle mücadele etti. FIFA Başkanı Sepp Blatter de Türkiye'deki bu projeye özel ilgi gösteriyordu. Özcan Şimşek için proje sosyal sorumluluk projesiydi fakat dev kulüplerin çocuklara verdiği öneme de şahit olmuştu. Çocuklar onlar için dizayn edilen otobüslerde başka ülkeye gitseler bile derslerinden geri kalmadan okul eğitimlerine devam edebiliyorlardı. Psikoloğundan aşçısına kadar özel bir ekiple gelmişlerdi. Hatta şimdilerde Dortmund A takımında forma giyen bir futbolcu da Ağrılı çocukların rakiplerinden biriydi.
Özcan Şimşek ve ekibi dönüşte kolları sıvadı ve kırsaldaki çocuklarla ilgilenmeye devam etti. Çocuklar özenle seçiliyor ve büyük takımların altyapılarıyla dostluk karşılaşmaları oynuyordu. Bazı oyuncular büyük kulüplerin ilgisini çekti ve bu altyapılara transfer oldu. Bazılarına ise yurt dışından teklifler vardı. Genç takımlar her yıl Avrupa'da çeşitli dereceler elde etmeye devam etti. Talebin artması ve oyuncuların ilgi görmesinin ardından bu faaliyet proje olmanın ötesine geçti. Türk futboluna katkı sağlayacak bir çalışma haline dönüştü. 2018 yılına kadar dalgalı bir seyir izleyen Anadolu Spor Akademisi yapısal ve kurumsal bir değişikliğe gitti. İsmini uyafa olarak değiştirdi ve proje genişletildi. uyafa günümüzde Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da Hakkari, Şırnak, Muş, Siirt, Erzurum, Van, Adıyaman, Şanlıurfa, Ağrı, Diyarbakır, Tunceli ve adı aklıma gelmeyen pek çok ilde faaliyette. Köylerdeki beden eğitimi öğretmenlerinden üniversite hocalarına kadar pek çok nitelikli ismi bir araya getirip çocukların keşfedilmesi için çalışmalar düzenliyor. İllerdeki koordinatörler özenle çalışıyor. Kurulan takımlar dönem dönem yurt dışında ülkemizi temsil ediyor. Burada elde edilecek başarı da önemli fakat öncelik çocukların kazanılması. UYAFA'nın amacı zaten çocukları futbolcu yapmak değil. Onlar sadece oyuncuları keşfediyor, yani aracı oluyor. Sonra profesyonel futbol kulüpleri gereği neyse yapıyor. uyafa meseleye profesyonelce yaklaşıyor. Yönetimde ve teknik ekipte pek çok uzman isim var. Projenin teknik koordinatörlük görevini Can Vanlı Hoca yürütüyor. Yine birçoğunuz o kim diyeceksiniz, tanıtayım. Can Vanlı Hoca 90'lı yıllarda Almanya'da antrenörlük kariyerine başladı. Hamburg ve Wolfsburg kadın takımlarını çalıştırdı. Almanya Futbol Federasyonu'nda ve Wolfsburg'da genç takımlarda görev aldı. 2002-2004 yılları arasında milli takımımızda Şenol Güneş'in ekibinde görev yaptı. Aralarında Gençler Birliği'nin de yer aldığı pek çok Türk takımında görev yaptıktan sonra 2010 yılında yolu çok uzaklara, ta Maldivlere düştü. Maldiv Ligi'nde başarılı performans gösterdi ve kazanılabilecek bütün başarıları kazandı. Zaferlerini Lübnan ve Gana'da da devam etti. Can Vanlı Hoca'yı özel kılan şey altyapıya yönelik bilimsel metotlar uygulayan ve geliştiren bir isim olması. Futbolda eğitim ve gelişim konularında da iki kitap sahibi. Can Hoca'yı özel kılan bir diğer konu Almanya'da kendisinin bizzat geliştirdiği futbol eğitim programı. Başkan Özcan Şimşek'in anlattıklarına göre Can Vanlı Hoca'nın geliştirdiği program görev yaptığı Almanya Futbol Federasyonu tarafından çok önemli bulunuyor. Fakat federasyon Can Hoca'yı 4-5 ay oyalıyor. Bu arada hocaya ait bütün programları kendileri alıp kendilerine patentleyip uygulamaya başlıyorlar. Bu program uzun bir sene uygulanıyor ve başarılı olduğu da ortaya çıkıyor. Fakat Can Hoca'nın adı programda kesinlikle yer almıyor. Böylesine değerli bir ismin uyafa için çalışması büyük bir kazanım. uyafa yakın zamanda Can Hoca ile birlikte yaklaşık 140 sayfalık bir eğitim kitabı hazırladı. Amaçları bu kitabı bütün ülkedeki okullara yaymak ve çocukların gelişimine fayda sağlamak. Bu kitaptaki konuların en azından bir saat ders müfredatına girmesi sağlanırsa Türk futbolunun geleceği için güzel adımlar atılacağına inanılıyor.
UYAFA pek çok proje tasarlıyor. Bu projelerin bazıları hayata geçirilmek üzere. Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı'nın da içinde olduğu bir proje. Sağlıklı beslen, hareketli yaşa, toprağını işle ve suyunu israf etme sloganına sahip. Amaç kırsaldaki çocukların sadece bedenen ve zihnen değil, yaşadıkları sosyoekonomik koşullar çerçevesinde de bilinçlendirilmesini sağlamak. Bir diğer çalışmaları 250 kişilik yatılı okul projesi. Tabi böyle bir proje için devlet büyüklerinin de görüşü ve onayı gerekli. Kulübün en önemli destekçilerinden biri Ciner Holding. UYAFA'lı minikler Kasımpaşa Spor Tesislerini gezip profesyonel sporcularla tanışma fırsatı buldu. UYAFA'nın açılımı Uluslararası Yetenek Avcıları Futbol Akademisi. Yani akademinin ülkemiz sınırlarını aşan bir durumu da söz konusu. 6 kıtada temsilcilikleri var. Bir diğer projeleri ise hem UYAFA'nın tanıtımı hem de dokundukları çocukların başarılarını anlatacak bir belgesel hazırlığı içinde olmaları. Böylece çok daha fazla insana ulaşabilme imkanı bulacaklar. Çok önemli bir projeleri daha var. 2022 yılında ülkemizde düzenlenmesi planlanan UYAFA Cup için çalışmalar devam ediyor. 24 ülkenin katılımıyla gerçekleştirecek bu mini Dünya Kupası ile hem ülkenin hem de düzenlenecek olan ilin tanıtımı yapılacak. En güçlü adayı ise şimdilik Erzurum kenti. UYAFA'nın internet sitesini incelerseniz çocukların ileriki hayatlarında dürüst, adil, başarılı, doğaya ve diğer insanlara saygılı birer birey olmasını sağlamak, onların sosyalleşmesini, arkadaş edinmesini sağlamak gibi misyonlara sahip olduğunu görebilirsiniz. Hayatlarında yaşadıkları ilçenin dışına hiç çıkmamış çocuklarımız UYAFA sayesinde İstanbul gibi büyük kentleri görüyor ve güçlü takımların gençleriyle futbol oynama fırsatına kavuşuyorlar. Milli takımımızı stadyumda canlı izliyor ve yine milli takımımızın tesislerinde kamp yapma fırsatı buluyorlar. Yurt dışındaki turnuvalarda diğer ülke çocuklarıyla arkadaşlık kurup onların kültürlerini tanıyor ve kendi kültürlerini tanıtmış oluyorlar. Herkesin düşlerini süsleyen Nou Camp'ı gezme fırsatı buluyorlar. Bütün bunlar çocukların ufuklarının genişlemesini ve dünyaya daha geniş pencereden bakmalarını sağlıyor. Bu kadar anlattık, UYAFA'dan yetişmiş çocuklardan bahsetmedik. Şırnak'tan Renas Dalmış ve Ahmet İde, Büyükşehir Belediye Erzurum'a, Şanlıurfa'dan Abdülkadir Çelik Başakşehir'e, Ekrem Yarar Trabzonspor'a, Bozan Uymaz Galatasaray'a, Erzurum'dan Özgür Sert Yeni Malatyaspor'a, Ahmet Eren Akgüney Altınordu'ya ve Kadir Taşçınar önce Göztepe ardından Trabzonspor'a transfer oldu. Bu isimlerin bazıları aynı zamanda kendi yaş kategorilerinde milli forma giyme başarısını gösterdi. Şimdi şunu sorabilirsiniz, koca kulüplerin federasyonun yapamadığını UYAFA kısıtlı imkanlarla nasıl yapıyor? Benim burada gördüğüm kadarıyla 3 önemli faktör var. 1. Sosyoloji bilimi, 2. Koordinasyon ve işbirliği, 3. Özveri. Sosyoloji bilimi şu açıdan önemli. Ülkemizde futbolu sadece teknik bilgiyle en iyi imkanlarla geliştiremezsiniz. Çalışma yapacağınız bölgede yerel halkı, onların duygularını ve düşüncelerini iyi tanımanız lazım. UYAFA yerelde çalışma yaparken sosyolojik konuları dikkate alıyor. Bunu yaparken vali, belediye başkanı, jandarma komutanları, il müdürlükleri gibi yereldeki yöneticilerle koordine biçimde çalışıyor. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu da çocuklara özel bir ilgi gösteriyor.
Devleti, yerel yönetimleri, üniversiteleri ve uzmanları bir arada görüyoruz. Çocuklar için herkes elini taşın altına koyuyor. Yerel halkla sürekli temas halindeler. Projeler bu ilçe ve illerde öylesine kabul görmüş ki tekrar ne zaman Avrupa'ya gidiyoruz sorusu sıklıkça soruluyor. Bütün bunları gerçekleştirmek için özveriyle çalışan bir ekibe ihtiyacınız var. UYAFA'da başkanından temsilcisine kadar ismini anmadığım herkes üstüne düşen görevi başarıyla yerine getiriyor. Onlarla yapılan haberleri ve görüşmeleri izlerseniz hem yöneticilerin hem teknik ekibin hem de çocukların gözlerinde geleceğe dair umut ışıklarını görebilirsiniz. Bursaspor ve Altınordu'dan sonra Türk futbolu adına bir kez daha ümitlendiğimi söyleyebilirim. Tabii ikisi arasında çok fark olsa da nihai amaçları aynı. Futbolcudan ziyade insan yetiştirmek. Evet dostlar, çok uzun bir aradan sonra söz verdiğim gibi geri döndüm. Biliyorsunuz bu kanalın amacı Türk futbolundaki çağ dışı kafaları değiştirmek ve yabancı kulüplerle karşılaştırma yaparak hatalarımızı göstermek. Yapılan iyi şeyleri takdir etmek. UYAFA'da bence bu iyi niyetli çalışmalardan biri. Gördüğümüz kadarıyla her şey iyi gidiyor ve umarız ileride her şey çok daha güzel olur. Daha çok minik sporcuya dokunurlar ve onların hayatlarını değiştirirler. Türk futboluna büyük katkılar sağlamış olurlar. Hem unutmadan sizlerin sorularına cevap vereceğim bir video yapacaktım ama çok az soru geldi. İleride bununla ilgili bir video hazırlayacağım ama şimdilik erteledim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.